Semih merhabalar.
Merhaba İrfan Bey, iyi yayınlar, iyi akşamlar tüm ekibe.
Teşekkür, teşekkürler, hoş geldin. Ee, öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Hoş bulduk.
Turizm Derneği Başkanı oldun.
Sağ olun İrfan Bey, teşekkür ederim.
Ee, burada Erkan Yılmaz ve Erhan Veren var.
Takip ediyoruz.
Semih, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Ee,
Sağ olun Erkan Bey, e, teşekkür ediyorum.
en güzel şekilde görevini yapacağına da inanıyorum. Her zaman yanınızdayız biliyorsun.
İyi akşamlar Semih, merhabalar.
Biliyorum.
Ee, sen sadece Abana olarak düşünmemek lazım.
İyi akşamlar Erhan Bey.
Kastamonu'nun aslında sahil bölgesinin, e, Karadeniz bölgesinin, Karadeniz kıyımızdaki bütün ilçelerimizin aslında sesi oluyordun. Ee, sadece bir Abana turizmi üzerine değil, aslında bölge turizmi üzerine de e, güzel çalışmalar yapacağına inanıyorum.
E, evet Erhan Bey, e, zaten biz bu işi e, gönüllü olarak yapıyorduk sizin de bildiğiniz üzere. E, son dönemde böyle bir e, sorumluluk alma ihtiyacı hissettim. Ve talip oldum bu göreve. E, görevi devraldık. Ya inşallah e, Abana Turizm Derneği'ni e, daha aktif bir şekilde, daha kurumsal bir şekilde yalnızca Abana'ya değil, bölgesine hizmet eden bir e, dernek yapacağız. O konuma getireceğiz. E, yeni bir ekip kurduk. E, yeni bir oluşumla bu yola çıktık. E, arkadaşlarımız da çok heyecanlı. Yani inşallah e, sahil turizmi için çok güzel olacak. Kastamonu ayağı olacak. E, olmazsa olmaz. Yani Kastamonu ve sahili inşallah bu oluşumla e, buluşturacağız. Ve dediğim gibi yalnızca Abana'nın değil, bütün e, sahil turizmini e, tek çatı altında e, toparlamak istiyoruz. E, bu yola çıktık. E, Allah inşallah mahcup etmesin. Desteklerinizden dolayı ben de e, gazeteci büyüklerim olarak sizlere e, teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın diyorum.
Amin. Ee, Semih, Abana'da e, durum nasıl? Vaka durumları nasıl? Abana'da e, hayat nasıl? Biz e, ilçelere başlayalım dediğimizde e, ilk senden, yani Abana'dan başlayalım, başlamak istedik. E, neler var Abana'da?
İrfan Bey, tabii e, tüm yurtta olduğu gibi, e, ilimizde olduğu gibi e, Aban'da da e, koronavirüs gündemi e, devam ediyor e, ne yazık ki. E, vaka sayısına ilişkin bilgi vermek e, yanlış olur. E, insanları rehavete sürüklemeyelim ama e, vaka sayımız e, orta seviyede, yani Abana standartlarında e, normal diyebiliriz. E, tabii zaman zaman düşüşler oluyor, zaman zaman e, artışlar oluyor. E, tabii düşman sinsi, e, bunun nereden ne zaman geleceği belli olmuyor. E, dikkat ediyoruz, vatandaş dikkat ediyor kendine. E, bu bilinç Abana'da oturdu, yani artık e, insanlar bu tedbirleri kendisi alıyor. Esnaf özellikle alıyor, e, yerel yönetim alıyor. Özellikle sağlık çalışanları e, bu konuda çok hassas, e, çok özverili bir şekilde çalışıyorlar. Biz de takip ediyoruz kendilerini. Koronavirüs gündemi Abana'da e, seyri değişken diyelim.
E, peki <clears throat> Abana'da şu- e, yazın yazları biliyoruz e, gurbetçilerimiz çok oluyorlar. Yani geliyorlar. Şu anda Abana'da gurbetçi sayımız nedir ve e, gurbetçilerimiz, yani İstanbul'dan Ankara'dan gelen gurbetçiler e, bu tedbirlere Abanalılar kadar uyuyor mu?
Ya şimdi İrfan Bey şöyle e, kısmen uyuluyor diyebiliriz. E, şu şekilde özetleyelim. Yani bildiğiniz üzere yani İstanbul'da da e, yoğunuz nüfus olarak.
Evet.
Bu bahar, bahar dönemiyle birlikte bu bağ bahçe işleri hızlanıyor. E, buna bağlı olarak insanlar geliyorlar. Yani bir, <clears throat> bir hareket oluyor. Bir yoğunluk oluyor. Tabii bugünlerde de biz bu yoğunluğu görüyoruz. E, geçtiğimiz günlerde de bu İstanbul temaslı e, ne yazık ki bir bina e, karantinaya girdi. E, İstanbul temaslı e, mutant virüs geldi. E, çok şükür yani fazla bir e, kayıp olmadı yani abi temas konusunda. Bu süreci atlattık. Dediğim gibi şu an e, normal seviyedeyiz. Yani Abana ölçeğinde iyiyiz. E, herkes üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. İstanbul'dan gelenler e, kısmen dikkat ediyor. Tabii burası ufak yer olduğu için yani e, biraz zorluklar yaşayabiliyoruz ama genel olarak yani Abana halkı bu Covid on dokuz sürecine üzerine düşeni gayet iyi yapıyor. Ben şunu istirham ediyorum. Özellikle İstanbul dışına şöyle de bir algı oluyor. Ya İstanbul'dan geliyoruz ama biz e, virüslü müyüz? Bize niye bir gözle bakıyorsunuz oluyor. Hayır, yani gelen herkesin başımızın tacı. Memleketimizin insanı, başımızın gözünün üstünde yeri var. Ama yani en ufak kendisinde bir kırgınlık hisseden, bir yorgunluk hisseden, yani özellikle kendine güvenmeyen, yani bugün sağlığında yani bir iyi değilim diyen e, lütfen kendini bir izoleye alsın, bir dinlesin. Gerekmedikçe de gelmesinler. Yani biz şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Abana kendi halinde olsa mesela şu an bir yoğun bir ziyaretçi trafiği olmasa biz bu süreci Allah'ın izniyle rahat bir şekilde götürürüz.
Sevgili Semih, tabii Covid on dokuzun dışında şu anda Abana'da gündem ne? Ee, Ahmet amca, Ayşe teyze sokağa indiğinde Abana'da neyi konuşuyor? Gündem ne daha çok? Covid on dokuzun dışında soruyorum.
Covid on dokuzun dışında Abana'da gündem tabii sezon yaklaşıyor. Bununla ilgili e, çalışmalar var. E, belediye yatırımları var. E, devlet yatırımları var. Devam eden hizmetler var. E, Abana gündemi bu şekilde e, rutin akışında, kendi ölçeğinde, seyrinde devam ediyor. Önemli bir gelişme yok şu an için.
Erhan Eren soru.
Ben Semih'e teşekkür ediyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Kastamonu'nun Abana biliyorsunuz e, nüfus bakımından en küçük e, yerleşim yerlerinden bir tanesi.
Evet.
Hem e, hitap etmiş olduğu hani e, yüz ölçüm bakımından da Kastamonu en küçük yerleşim yerlerinden bir tanesi. Ama Kastamonu'nun en hareketli, e, sürekli gazete sayfalarına, televizyon gündemlerine, e, güzel insan hikayeleriyle e, çıkan bir e, ilçemiz. Bunda da en büyük payın ben e, Semih kardeşimizde olduğunu düşünüyorum. Ve e, yeni üstlenmiş olduğu görevle bunu e, daha ileriye taşıyacağını, layıkıyla yerine getireceğini düşünüyorum. E, turizm noktasında şimdi artık yeni bir e, sektöre de hani giriş yapmış oldu bu göreviyle. E, turizm noktasında Abanalıların e, beklentisi nedir? Ve şeyi sormak istiyorum. E, Abana'da biliyorsunuz bir sahil tahkimatı projesi söz konusu şu anda. Çalışmalar belli bir aşamada ilerlemekte. E, çünkü bu proje Abana'nın gerçekten de hani kurtuluşunun olabileceği bir proje. E, sahil tahkimatı projesindeki son durum. Bir de bu Abana'da bir e, otel yatırım projesi vardı. Quit Abana projesi. Bu konularla ilgili de eğer bir bilgilendirme, bir e, son durum hakkında bir detaylı bilgi verirse sevinirim.
Erhan Bey, şöyle özetleyelim. Dediğiniz gibi sahil tahkimatı projesi Abana için elzem. Yani bu olmazsa olmaz bir gündem Abana için. Tabii bunun yüklenici firma geldi. E, belli bir yol kat etti burada. E, belli bir sayıda blokları döktü. Daha sonra e, denize yerleştirme işlemlerine başladı e, Harmoson bölgesinden. Tabii mevsimsel e, şartlar itibariyle şu an bu çalışmalar duruldu. Aldığımız son bilgiye göre, bugün aldığımız son bilgiye göre bu çalışmalar baharla birlikte tekrardan başlayacak. E, şu şekilde bir taahhüt var bu konuda da. Yıl içerisinde e, bu blokların tamamının denize dökülüp e, Abana'nın kanayan yarasının e, çözüme kavuşturulması bekleniyor. Diğer bir konuda Abana ile ilgili de son yaptığımız...
Semih, o, o konuya girmeden önce sana şunu sormak istiyorum. Bu Abana'daki bu sahil tahkimatı projesi sona erdikten sonra şöyle bir açıklama yapılmıştı geçmiş dönemlerde. Ee, bu işte dalgalara set çekileceği için Abana sahilinde e, bir kumsal oluşması, e, bu kumsal sayesinde de Abana turizminin oldukça hareketleneceği söylenmişti. Böyle de bir şey e, gerçek midir acaba?
Şimdi Erhan Bey, bu konu tabii e, elzem olduğu için sürekli gündemde, Abana'nın gündeminde uzun zamandır da e, şöyle çalışmalar devam ediyor bu konu hakkında. Dediğiniz gibi şöyle bir düşünce var. Hedef var daha doğrusu diyelim. E, bu projenin emsalleri e, açısından değerlendirildiğinde e, yirmi tane mendirek yapılacak yatay bir şekilde.
Evet.
Yani e, on bir tanesi batı tarafına, e, dokuz tanesi ise doğu tarafına. Yani Abana'nın e, komple sahil şeridinde mendirekler olacak belli aralıklarda.
Evet.
Şimdi bu mendireklerin de e, arasında kum tutması hedefleniyor. Yani kumsal olması hedefleniyor. Yani sahilin belli bir düzen içerisinde olması hedefleniyor. Hedeflenen bu yönde. Uygulamasını e, proje tamamlandığında görmek nasip olur inşallah diyelim.
O zaman Karadeniz'in en güzel sahillerinden bir tanesi Abana'da olabilir diyebiliriz, değil mi?
E, hedef kesinlikle, yani kesinlikle demeyelim, e, proje tamamlandığında bu konuyu tekrar e, değerlendirelim diyelim.
Tamam, teşekkürler. Kuyut Abana ile ilgili gelişme hakkında bilgi verebilir misin?
Evet, Abana'da şöyle e, yüklenici bu yatırımcı firma çalışmalarını devam ettiriyor. O da konak binasını restore ettiler. En son restoran kısmında gözlemlediğimiz kadarıyla çalışmalar devam ediyor. Başka da bir çalışma göremedik şu an için.
Evet, e, Semih teşekkürler. Başka soracağımız bir şey yoksa.
Teşekkür ederiz.
Semih bizim sormadı.
Söyleyeceği, ekleyeceği bir şey varsa alalım.
Evet, ekleyeceğim bir şey varsa alalım.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Her hafta ilgili takip ediyoruz. Çok ihtiyaç vardı böyle bir programa. Emeklerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler Semih.
E, çok sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.